Kanka, tırnakçılık yapalım.
Nasıl yani? Hırsızlık mı yapalım?
Yok be, tırnak bakımı falan. Bu ara acayip para yapıyor millet.
Tırnak bakımından.
Evet, tırnak bakımından söylüyorum yani. Bu ara her yerde açılıyor ve hepsi çok güzel iş yapıyor yani.
Biz bilmiyoruz ki o işi.
Bildiğimiz işi yapacaksak yanmışız. <clears throat>
Bilmediğimiz işi nasıl yapacağız?
Dükkan açacağız kızım. İş kuracağız. İşi bilen insanları yanımıza alacağız. Patron olacağız ya. Bugüne kadar hep başkaları bize emir verdi. Şimdi biz onlara emir vereceğiz. Pardon, bakar mısın? Bir tane çay alabilir miyim?
Bakın.
Vazgeçtim. Bir tane ayran alabilir miyim?
Patronluğun da ne saçmaymış Yıldız. İsteğe bak. Çay, ayran. Kız bari İskender isteseydin. <laughs>
Ya misal yani.
Ay misal ne senin.
Selamünaleyküm. Dilber, biz Yıldız'la barıştık biliyor musun?
Hadi canım. Kız niye söylemiyorsun?
Söylemiyorum çünkü yok öyle bir şey.
Ya tam barışmadık da barışmaya başladık gibi. Devamı gelir artık.
Hadi arkadaşlar, hadi. Bugün büyük gün, bugün açılış gecesi. Yıkılacak bugün dükkan.
Sağ ol canım, eline sağlık.
Sağ ol aşkım.
Rica ederim.
Gördün mü bak konuyu nasıl dağıttı. Sevmeye başlayacak bence.
Hadi hayırlısı.
Heh.
Alo.
Anne.
Alişan.
Nasılsın?
İyiyim annem. Sen neredesin?
Dedemgildeyiz.
Öyle mi?
Ah. Geçmiş bayramın kutlu olsun karıcığım.
Oğlumu ver lan. Oğlumu versene gerizekalı.
Bak senin yüzünden ne hallere düştük. Ben kaçak oldum. Çocuk okula gidemiyor. Sen neden böyle yapıyorsun ya?
Oğlumu versene kardeşim.
Dilber akıllı ol. Bu sana son ikazım.
Ne diyor?
Alişan'ı memlekete götürmüş.
O Yelda'nın dediği gibi. Ne demiştin sen onun kocasına, sümsük mü demiştin? Hı? Hı?
Ya kızım gülerken bana niye haber vermiyorsunuz ya? Ben de çok sevinçliyim.
Yalnız burada sevinecek bir şey yok Zerre. Zahir aradı.
Ha. E iyi. O zaman yakalanır salak. Dinliyordur polis.
Zerre başka numaradan arıyor.
Ha.
Ha sen o silahı ne yaptın ya?
Bakmadın mı öyle? Allah aşkına bak söyle. Delikanlı gibi.
Ya bir git Allah Allah, deli midir nedir?
Ben sana kurban olurum ya.
Herkes yer içer.